Benim peşim. Duramam diyorum. Sen dur diyorsun.
Teşekkürler Adıyaman. Öncelikle Sayın Rektörüm Mehmet Keleş'e bir alkış alayım bütün ekibine. Gerçekten öyle bir rektöre sahipsiniz ki hem, hem evladınız hem çalışkan hem memleket sevdalısı bir rektörümüz geliyor. Mehmet Keleş'e bir alkış, böyle kuvvetli bir alkış alabilir miyiz böyle buraya? Çok teşekkürler diyorum. Bizi sizden buluşturduğu için, hemşehrilerimle yan yana getirdiği için ona çok teşekkürler diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Alkışlar Mehmet Keleş hocama.
Yaptığımızı duyunca Latif Bey'den telefon aldık. Kendisi Adıyaman'ın gururu. Kendisi bizlere Adıyaman Üniversitesi'ne hiçbir talebi olmadan programımıza katılmayı davet, e, kabul ettiği için ben kendilerine de şahsım, kurumum ve sizler adına teşekkür ediyorum.
Bak gidiyor makine. Vay! Açalım. Bak gidiyor makine. Şimdi. Dillilo dillilo. Şimdi canlanıyoruz. Hazır mıyız?